Hepinize selam arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Ben Phoenix. Bugün sizlerle tekrardan dereceli maçta bot pre yapacağız. Yanımda Mami var. Mami tekrardan hoş geldin. Hiç gitmedin ki hoş geleceksin. Devam edelim.
Harekete geçti.
E geldik bakalım. Bu oyunda nasıl olacak? Nasıl bir oyun geçireceğiz? Umarım eğlenceli olur. Mavi basak mı? Aa, geç kaldık ama. E Exhaust. Exhaust'u bastım.
İlk kan döküldü. Rakip katledildi. Son nefesini verdin.
Exhaust'u çok geç bastım.
Supportlarda kaldık ya.
<laughs> Exhaust'u da çok geç bastım ya. Dedim hasar vururuz kaçar dedim, o yüzden kill'i garanti görmedim. Exhaust basmadım. Keşke ittireydim burayı ya. Neyse devam edelim. Evet.
Takımından biri katledildi. Bir rakibi katlettin.
Neyse zorlama geri ol. Geri.
Son nefesini verdin.
Tüh. Lan bir tane vur minyon. Ya.
Minyon sana vur, bana vurmaz. Hep karşıya çevir.
Ya dedim bizim minyonlardan da böyle bir iki tane vururlar. Son anda zaferden bana bir can gelir. Ben de oradan tüyerim. Hadi görüşürüz. Risk aldım ama mutlu olamadım. Evet arkadaşlar, ben size ne gösteriyorum anlatayım.
Rakip katledildi.
Nasıl oynanmaz. Videonun başlığı da böyle. Nasıl oynanmaz. Böyle oynamayın kesinlikle. Minyonlardan nefret ediyorum. Bana döndükleri anda. Bu arada Q'yu atacak. Nasıl attı bile. Sonunda E'yi açtım ben. Geri dön. Çok iyisin.
Bir rakibi katlettin.
Bir tane, bir tane daha vurup bırakacaktım ya. Geldi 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 geldi. Çık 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 çık.
Rakibi katlettin.
Çok iyi. Yone geliyor, Yone geliyor. Aşağıda.
Çok iyisin. <laughs> Hepsi manyak bunların. Geldikleri gibi döndüler. Ben yanlış yapıyorum. Niye kayı alıyorsam? Evet bir dönelim. Cebimizdeki parayı harcayalım.
Beni beraber yaşamak.
<laughs> Ben gideyim de kulemizi çok hırpalamadan orayı tutalım.
Alt kule saldırı altında. Rakip katledildi.
Geldim ben direkt.
Takımından biri katledildi.
Hemen koridorumuzu ittirelim. Biraz kuleye hasar verelim. Karşı kuleyle hiç karşılaşmadık biz. Ya bırak onu bırak. Bırak onu arkadakini de.
Tehlike. Takımından biri katledildi. Son nefesini verdi.
Aa, roket açıkmış bende. Ondan kesemedik. Amumu alır mı sence? Oraya alamaz. Gitti ke- kendisini göstermese belki alırdı. Ortada free kill var. Hadi Z alırsın. Sağ. Çok kolay bir kill aslında alabilirdim. Ben alır mıyım sence?
Sanmıyorum.
Az kaldı lan. Çok az kaldı. Biraz erken atsaydım alırdım aslında. Gerisi sizde işte tutun. Aa. O yolu kapatıyorum, bu yola iniyor. Dal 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 dal. Hayır, niye uzaklaşıyoruz? Alırız onu da. Kanka. Burası çok sıkıntı oldu. Ben kaçtım.
Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi. Rakip seriye bağladı. Rakip katledildi. Rakip üçledi.
Bir son bir tık daha
Rakip aman tehlike, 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 tehlike.
Aynen öyle.
Neredeyse.
Alt kule saldırı altında.
Ama ejderi biz almadık mı zaten? Aynen biz aldık.
İlk kule yerle bir oldu.
Orada çok eksiktik. Eksik olmasak belki.
Bu arada ilk fokuslanacağımızın bizim Draven olması lazım. Çünkü Draven çok hasar vuruyor. Yone'yi falan hepsini boş ver. Direkt Draven. Takım fightlarına. Gidelim kule açalım ya. Ya da ben gideyim açayım. Emin misiniz? Yone? Hangi Yone? Güzel espri. Geldim. Kafasına bu ulti. Hiç görmeden attım biliyor musun?
Gel gel bir tane var gel.
Tamam.
Darius geldi.
Geri çık, geri çık gel. Yanıma doğru gel. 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 Tamam, çıktık. Exhaust bastım buna. Tamam. Aldık. Bunu da alırız. O da yetmez. Devam ederiz. Aha izle. Ana, lan biraz daha su- Şu base'de kesme olaylarını çok seviyorum. Biraz daha sola kaysaydı keşke. Aldık kuleyi. Tamam. Sen çık. Sen çık.
Takımından biri katledildi.
Ben çıkardım ya. Keşke atlamasa. Neyse. Ufaktan bir pingimiz var. Hemen şurayı ittirelim. Nautilus burada. Nautilus buradaysa Draven da buradadır. Yan pre engage'imizi alalım. Görüşümüz olsun. Ayrıca şuraya da bir totem bırakalım. Arkamızdan her an gelebilirler. Görüşler önemli. Görüşünüz olmazsa bu oyunda kaybediyorsunuz. Haritaya hakim olmanız lazım. Draven bu arada alt koridorda. Geldi. Geldi benim güneşim. Akşam güneşim.
Geliyorum kanka ben doğru
Nautilus de geldi. Oğlum öldüm lan ben. Öldüm yani, net öldüm ben orada o an.
Hmm. Draven kasmış mı kana susamışı? Yok, kasmamış. İyi bari.
Katledildi.
Sıkıntı ne karşıda? Evet gördüm. Atayım mı ulti?
İkide iki. Seriye bağladı.
Sizindir. Elinize sağlık.
Rakip seriye bağladı.
Lan. Harbi mi söylüyorsun?
Bir rakibi katletti. Buraya kadar.
Bir an aldın sandım.
Ya ben kapadım. Benim karakter güzel kapıyor.
Biliyorum biliyorum normalde vurmuyorsun ama. <clears throat> Az kalmıştı. Bir an sen aldın sandım. İşte. Kana susamış kasmış, benim cellat almam lazım acil buna.
Geliyorum.
Ben Draven'dan fazla kasmıyorum ya. sekiz iki iki daha fazla kasmıyorum. İki kilo var.
Aynen, ben hemen cellat alıp geliyorum zaten. Direkt döndüm. Arkadaşlar böyle olaylar görünce direkt dönün. Hiç risk almayın, kaybedersiniz. Draven bir de çok vurduğu için lifesteal'i de güçlü. Geri gel kanka, yanıma gel. Yanımda çekersin.
Tehlike.
Beni görme, ben hızlı.
Öyle mi?
Seriye bağladı. Orta kule saldırı altında. Rakibin kulesi yerle bir oldu. Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi.
Orada ne oldu? Biz niye sattık öyle?
Seriye bağladı. Buraya kadar.
Ben çok kötü oynadım bir de.
Tehlike.
Pozisyon alamadım. Çok kötü oynadım. Hadi set kesersin. Ultin yok mu set? Yokmuş. Öldün lan.
Biri katledildi. Buraya kadar.
Ejder gitti.
Rakip takım ejderi katletti.
Neyse toparlarız.
Geliyorum.
Kuleden öndeyiz.
Evet.
Kilo olarak öndeyiz de.
Ama çok satıyoruz.
Geliyorum. Saldırı altında.
Ondan dolayı gerideyiz. Benim bir de elim şu an Caitlyn'e alışmış ya. Caitlyn gibi oynamaya çalışıyorum. Geldik.
Rakip takım vadinin alametini katletti. Takımından biri katledildi. Bir rakibi katletti. İkide iki.
Tamamdır.
Bir rakibi katletti.
Draven. Nerede o?
Kuleye saldır. Katledildi.
Aşağıda.
Bak ben yana
Draven'a gidelim gel.
Başla.
Yöne var. Hangi yöne? Boş ver onu. Draven geliyor. Sen kaç. Kırmızıda. Büyük ihtimalle. Almış kırmızıyı.
Drone var. Geliyorum.
Tamam.
Geliyorum. Tehlike. Başla.
Kesiyordu. Q'ya değil düz vuruşuna kesiyor, öyle düşün. Savaşıyorsunuz mu orada ya?
Seriye bağladı.
Ben minyonla uğraşıyordum, görmedim orayı.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Bu arada biz niye bu kuleyi almıyoruz?
Başla.
Gel altını al bari. Tamamdır.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Geliyorum. Orta kule saldırı
Şunu da ittireyim. Bekleme bekleme, geç geliyor. Hadi gidelim. Bu arada itemim bitti. Dönebilirim aslında. Tamamdır. Yampiri yengeci alayım. Geliyorum. Görüşümüz olsun. Hemen totemleyelim buraları. En sevdiğim totemlemeyi sevdiğim yerlerden bir tanesi. Çünkü orası haritanın bütün hakimiyetini eline alabileceğiniz yerlerden bir tanesi. Nautilus bana doğru geliyor. Set atlarsa aslında alabiliriz. Aa, Master var. Gel Master'ı kesek seninle. Draven'la Master aşağıda aslında. Aşağı doğru oynamamız lazım seninle.
Üst kule saldırı altında.
Ya Set ne yapıyorsun Set? Canımın içi.
Takımından biri katledildi.
Fazla ya.
Rakip takımından biri katledildi.
An.
Son nefesini verdi.
Çok arada kaldım ben. Benim şu an girmem lazımdı aslında.
Takımından biri katledildi. Durdurulamıyor. Orta kule saldırı altında.
Evet.
Gidelim.
Katliam.
Bugün de
Kule yıkıldı.
Yanlış oynadık.
Orta kule saldırı altında. İnhibitör kulesi saldırı altında.
Satan bu arada kendisi. Set'in kendisi.
Kule yıkıldı.
Mal mal konuşan da Set. Aptal ya. Hemen middeki koridoru temizleyelim. Geliyorum üstte. Geliyorum. Burası slow push olsun. Q'yu der daim hazır tut.
Alt kule saldırı altında.
Baron yapalım.
Yapabiliyorsak yapalım. Bırak bırak gel.
Takımından biri katledildi.
Gel gel.
Yone'yi görüyor musun nasıl kaçtı?
Rakibi katlettin. Tehlike.
O ulti atarken ben ulti attım. Ultimin içinden geçti.
İki.
Hiç etkilenmedi.
Tehlike. Tehlike.
Sanki kana susamış daha iyi olur mahvolmuştan değil mi? Bu arada aşağıya yetişmemiz lazım. Boş ver onu.
Rakip katledildi.
Boş ver onu. Oyun bitiyor.
Öldü. İşte gideriz.
Tehlike.
Ama şey var. Süper minyonlar var.
Geliyorum.
Bunu kes, ben bunları akşama kadar buradan keserim.
<laughs> Tamamdır.
İşlere bir
A P kas istersen can sıkılıyorsa.
oynuyor.
Kanka ejderi çekebiliyor musun yanımıza?
İstersen V S çekeyim. Evet.
<laughs>
Takımın ejderi katletti.
Keşke. Kim var orada? Yone var. Biriniz üstüne at gerizekalı. Gitti E at. Ananız. Ölüyordum. Hala ölebilirim bu arada. Öldüm de.
Seriye bağladı. Rakip ikiledi. Rakip aman verdi. Buraya kadar.
Kanka bırakmak istemedim.
Rakip seriye bağladı.
Yanlış kişiye fokuslanıyoruz ondan.
Katliam.
İlk ben mi doğacağım? Ama o doğacak. Ama bu oyunu aldık bence.
Kule saldırı altında.
O kadar kötü gözüküyor ama aldık biz.
Kule yıkıldı.
İnşallah yetişirim. Orada da süper milyon geliyor.
Yetişiriz.
Yetişirim.
Merkez saldırı altında.
Yetişiriz. Yetişemedik. Tüh. Neyse, güzel bir oyundu olsun. Gene eğlenceliydi. Olmadı. Her zaman kazanacağız diye bir şey yok zaten. İzlediğiniz için teşekkürler. Hepinize
Çok mu oldu?
Çöp olduk ha.
Değerli dostlar, izlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada son olarak skor tablosunu da görmek isteyenler oluyor. Onu da göstereyim. Bu şekilde skor tablosu. Tabi Draven'ın hasarı. Güzel bir oyun oldu bu bence. Kazanamadık ama her zaman kazanacağız diye bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bitti kanka video.